Evet, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir Volkswagen Bayi turu incelememiz olacak. Haziran ayı kampanyalı fiyatlarından bahsedeceğim. Arkamda görmüş olduğunuz Polo, Taıgo, T-Cross ve T-roce fiyatlarını sizlerle paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi buyurun başlayalım. Evet, herkese merhaba. Tekrar Volkswagen'den, VAG grubu Volkswagen'den Polo'yla başlıyoruz. Polo bu görselde gördüğünüz, videoda gördüğünüz araç, beyaz renkli araç. Life paket 1.0 motor arkadaşlar. Direkt pazarlık fiyatını 1530 Haziran ayı pazarlık fiyatını sizlerle paylaşıyorum. Dediğim gibi otomatik 1.0 motor. Videoda gördüğünüz gibi elektrikli el freni yok. Manuel el freni var. Görselde gördüğünüz gibi. Taigo'ya geçiyoruz. Taigo'da bu gösterdiğim araç stil paket arkadaşlar. Stil paket geliyor. 1.0 motor 1785 TL. Şu an bu bayide gördüğünüz araç. 1785 TL Taıgo. Taıgo gördüğünüz gibi cam tavanlı. Stil pakete cam tavan geliyor. 1.0 motor. Özelliklerini çok fazla detaylı anlatmayacağım. Bir önceki videomda var araç incelemesinde. Bu videoyu kısa tutacağım. Taıgo Stil paket 1.0 motor 1785 TL bayi pazarlık fiyatı. Şimdi T-Cross'a geçelim arkadaşlar. T-Cross bu gördüğümüz araç. Ön kısmı gördüğünüz gibi full krom detaylarla kaplı. Ama Taigo'ya göre gördüğünüz gibi sis farları yok. En önemli değişiklik. İki araç arasındaki farkı da görün diye şöyle gösteriyorum. Hemen T-Cross'un 1.0 motor arkadaşlar bu. Life paket, gördüğünüz araç Life paket. 1590 bayi pazarlık fiyatı. 1590'a hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun deniliyor. Ve son olarak T-Cross'a geçiyoruz arkadaşlar. T-Cross 1.5 motor, 1.5 motor seçeneğiyle Life paket, bu gördüğünüz araç Life paket. Rengi güzel bu arada. Bu renk gri. Gri ile Beyaz, opak beyaz arasında bir renk. Beyaz bence. 1.5 motor seçeneğiyle Life paket 1765 TL'ye bayi pazarlık fiyatı. Dediğim gibi Haziran ayı bugüne özel 15 Haziran fiyatlarını sizlerle paylaştım. Bugün Polo, Taıgo, T-Cross ve T-Roc incelememiz oldu. Daha çok bayi pazarlık fiyatı, Haziran ayı fiyatını sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.